Ben Nebişeyh Belediye Başkanı Mehmet Kahraman. 1974 Reşadiye doğumluyum. Bu yapımda kasabamızın örf, adetini, gelenek ve göreneklerini elimizden geldiği kadarıyla işlemeye çalışacağız. Bu yapım aşamasında aramızdan ayrılanlar ve halen aramızda bulunanlar var. Aramızdan ayrılanlara Allah'tan rahmet diliyor. Halen aramızda olan vatandaşlarımıza da sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Beldemiz Nebişeyh kasabası Tokat ilinin Reşadiye ilçesine bağlı bir kasabadır. Reşadiye ilçe merkezine 16 kilometre uzaklıkta kuzeyinde bir beldedir. Doğusunda İbrahimşeyh Köyü, batısında Kapaklı Köyü, güneyinde Kaşpınar Köyü, kuzeyinde Hebüllü Köyü ve Keteni Köyü bulunmaktadır. Beldemiz 1999 yılında belediye olmuştur. Beldemizin ilk belediye başkanı Hüseyin Kahraman'dır. 1999 yerel seçimlerinde belediye başkanı olarak seçilmiş 21.07.2002 tarihinde trafik kazası sonucu vefat etmiştir. Yerine Bu tarihten itibaren İbrahim Nalbant geçici olarak belediye başkanlığı görevini devam ettirmiştir. 2004 yılı yerel seçimlerinden sonra Feyzullah Ünal belediye başkanlığı görevini 2009 yılına kadar devam ettirmiştir. 29 Mart 2009 tarihinden itibaren belediye başkanlığı görevini ben yürütmekteyim. Öncelikle geçmiş dönemde kasabamıza hizmet eden muhtarlar, belediye başkanları olmak üzere hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ederim. Beldemizde İlköğretim Okulu ve Sağlık Ocağı olmak üzere iki tane resmi kurumumuz bulunmaktadır. Yine belediyemizin araç parkı yeterli miktarda olup kasaba ihtiyacını karşılamaktadır. Nebişeyh kasabası, Hürriyet Mahallesi, Emirşeyh Mahallesi, Cafaroğlu Mahallesi ve Doğantepe Mahallesi olmak üzere 4 mahalleden, Güzde ve Karahamza olmak üzere 2 mezradan oluşmaktadır. Nebişeyh kasabası ismini Güzde mezrasında türbesi bulan Nebi Şeyh'ten almıştır. Nebi Şeyh, Ahmet Yesevi'nin öğrencisidir. Yesevi kültürünü ve İslam kültürünü Anadolu'ya yaymak için beldemize gelen bir evliyadır. Nebi Şeyh, Yavuz Sultan Selim Han seferlerinde askeri konaklamak ve ağırlamak üzere de bu ülkeye hizmet yapmış bir evliyadır. Ölümüyle Güzde mezarasına defnedilmiş ve kasaba halkı tarafından halen de çeşitli inançlar üzerine ziyaretleri devam etmektedir. Nebi Şeyh'in oğlu Misafir Abdal, babası Derviş Nebi Dede adı altında bir vakıf kurmuş. Bu vakfın amacı buradan gelip geçenleri ağırlamak, konaklamak, bütün ihtiyaçlarını karşılamak üzere kurmuş olup 21 Mart 1782 tarihinde bu vakıf padişah fermanı ile onaylanmıştır. Kasabamız halen örf ve adetlerini kaybetmeden günümüzde de sürdürmektedir. Sürekli değişen, gelişen, güçlenen bir belde olmaya devam ediyoruz. Bu vesileyle tüm kasaba halkına sonsuz teşekkür ve şükranlarımı sunar, aramızdan ayrılanlara tekrar Allah'tan rahmet, yaşayanlara sağlıklı uzun ömür dilerim.
Nebişeyh, Reşadiye'nin kuzeyinde, merkeze 16 kilometre uzaklıkta, Çal Dağı'nın batı eteğinde kurulmuş bir beldedir. Geniş bir arazi yapısına sahiptir. Fakat verimli ekim alanı sınırlıdır. Arazisi engebelidir. Çoğunlukla köyün Güzle ve Karahamza mevkileri ekime elverişli alanlarıdır. Karahamza kasabanın mezrasıdır. Buranın belde merkezinden ayrı bir konumu ve iklim özelliği vardır. Yazın soğuk suları ve temiz havasıyla çekici bir özellik kazanır. Kasabanın güzlesi de Karahamza'ya yakındır. Kasabanın tarihi hakkında kesin bir bilgi yoktur. Söylentiye göre köye adını veren Nebi Şeyh, Melikşah'ın uç beylerindendir. Nebi'nin mezarı Karahamza mevkiinde bulunmaktadır. Halen burası belde halkı tarafından ziyaret edilmekte ve korunmaktadır. Ayrıca Nebi Şeyh evliya olarak kutsal sayılmaktadır. Ancak köyün şimdiki yerleşim yeri Nebi Şeyh'in bulunduğu yerin güneyinde 3-4 kilometre uzaklıktadır. Köyün o zamanlar başka yerden gelenlerle nüfusu artmış ve gelişerek günümüzdeki durumunu almıştır. Kasabada sosyal yardımlaşma ve dayanışma örneği oldukça fazladır. Çevre köylere göre göç olgusunun az olduğu Nebişeyh'te gelenek ve göreneklere aşırı bir bağlılık görülür. Kendilerine özgü giyim, kuşam ve yaşama biçimleri dikkat çeken özellikleridir. Bu köyde halen geniş aile yapısı örneklerini görmek mümkündür. Kış mevsimi buralarda uzun ve çetin geçer. Kar soğuk yüzünü gösterdiği gibi seyirlik güzel manzaralar da sunar bizlere.
Kar yağdığında insanların toplanma mekanı kahvehaneler olur. Sobanın etrafında demli çayı yudumlarken sohbetler edilir geçmişten ve de gelecekten.
Kasaba 1939 yılında meydana gelen Erzincan depreminde tamamen yıkılmış ve yaklaşık 100 kişi hayatını kaybetmiştir.
Sel misali akmış gibi geldi geçti ömrüm benim. Bir varmış bir yokmuş gibi geldi geçti ömrüm benim.
Nebişeyh halkı geleneklerine sahip çıktığı kadar kasabanın yaşlılarına da sahip çıkar. Yaşlılar ailenin temel direğidir. Bereketi, neşesidir. Onlar rehberimiz, tarihimiz, akıl dağarcığımızdır.
Şaban Güler.
Kaç çocuk var?
Çocuk çok. Geçitten geçmeyici sayılmıyor.
<laughs> Geçitten geçmişi sayılmıyor.
Ben kalkıyorum buradan. Ne? Zararın var mı?
Allah Allah. Benim adım Mustafa Arıkan. 83.
İbrahim Göfer. 70-80 var ya.
Kar çok yağdığı zaman ne yapıyorsunuz? Vaktinizi nasıl geçiriyorsunuz?
Sobaları yakıp oturuyor evde. Ne yapacaksın? Dışarı çıkamıyor.
Neyle oyalanıyorsun?
Hiçbir şeyle oyalanmıyor.
Malından bundan mı oyalanıyor? Neyle oyalanacak? Malın varsa tamam ediyor. Alak getiriyor. Başka bir iş yok.
Şahsi yanmaz.
Burada neyle geçiriyorsun?
Benim ne ekim ben burada abi? İşte ha şu taraf yapı benim. Halıyla ne desek sana bir çiftçi bu ya. Allah verirse biz de böyle uğraşıp yapını yok.
68.
Mehmet Önder. Şimdi reçberliğiyle çiftçiliğine uğraşıyor işte malına işte öyle geçim.
Mal yapıyor, yemi pahalı. Kendisi ucuz. Tabiatına satamıyor.
Adım İsmail Elmas. 80.
Allah daha uzun ömür versin.
Bırak bırak daha yetmiyorum orada, daha fazla istemiyorum.
Köyümüzün büyüğü daha.
Daha istemiyorum ben daha beş.
Daha yaşamak istemiyor musun?
Yok, Allah hemen buranın gidekmiş bir yana.
Dur daha nereydi?
He, gidelim.
Ateş almaya mı geldi?
Yeter ne olacak?
Ateş almaya mı geldi?
Allah yeter yetmesin ya Rabbi.
Adım Şevket Özmen. Nebişeyh köyünde yaşıyorum. 62 yaşındayım. Okuldan çıktıktan sonra devamlı hayvancılığına uğraştım ben.
Yurt dışında çalıştım, Suudi Arabistan'da. Şimdi de hayvancılık uğraşıyorum. Onun da kepek aldı götürdü samanla.
Bu mu ya?
Üç günlük bir mazi gibi geldi geçti ömrüm benim.
Fatma Demir. Ben buraya oturdum, bunu yapayım. Ha şuraya bağladım.
Ne o yaptığın ne?
He. Tenteye takacak, sırtımıza takacak. İp, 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 ip. Tentipi, tentipi. Tente ipi bu.
He. Böyle centeleri sırtına takınıyorlar da bir yere gidiyorlar ya, ekmek mekmek mal güderken götürüyorlar.
He. İşte öyle.
O ip örüyor. He.
O ip örüyor. Ha böyle. Ha böyle böyle yapıyor.
Bir bilene soramadım, hiç farkına varamadım. Geldi geçti ömrüm benim, eremedim. Bir bilene soramadım, hiç farkına varamadım. Geldi geçti ömrüm benim.
Çocuklar şehrin çiçekleridir. Onların olmadığı bir yer düşünülemez.
Soramadım, hiç farkına varamadım. Geldi geçti ömrüm benim.
Kış bitti. Doğa yeşil örtüsünü giyinmeye başladı. Koyunlar, kuzular çıngıraklarını çalmaya başladılar mı, yaylalara göçme zamanı geldi demektir.
Haydi de mor koyun, meler gelir aman dağları, deler gelir. Haydi de dağları, deler gelir. Aman hakikatlı yar ise, haydi de hakikatlı yar ise, aman uykuyu böler gelir. Haydi de uykuyu böler gelir. Nesine de aslan yari.
Köylüler aynı gün yaylaya göç yapar. Güz geldiğinde ise aynı gün dönmüş olur. Günler öncesinden hazırlıklar yapılır. Sabahın erken saatlerinde traktörler yüklenir, hayvanlar, koyunlar, kuzular yayla yoluna koyulur.
Sabah 6, 5.30-6'da kalkıyoruz. İşte hazırlıklarımızı yapıyoruz. Traktörlerin yükünü yüklüyoruz. Malları, buzağıları çocuklar götürüyor yaylaya kadar yayan. İşte bir çayımızı falan içip çıkıyoruz yaylaya. İşte 5. ayın sonu gibi falan Mayıs sonunda yaylaya çıkıyoruz. Mallarımızı, koyunlarımızı çıkarıyoruz. Peynir yapıyoruz, süt üretiyoruz, çökelek yapıyoruz. Koyunlarımız, kuzularımız orada otlanıyor. İşte 3-4 ay orada kalıyoruz.
Haydi de gül suyu şişelerde, aman eller.